Şöyle iyi mi? Gülümseyin. Çok güzel. Oldu. Bir iki tane daha alayım.
Gel abi. Aman, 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 dur. Tuttum, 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 tuttum. Tamam. Biz seni en iyisi odana götürelim abi. Ha? Hadi gel.
Param?
Tamam.
Ay.
<laughs> Biz odaya gidelim. Hadi gel.
Gidelim.
Gel abi. Benden bu kadar. Tamam. Bana bak. Yap şovunu. Hadi bakalım.
Tamam sen çık.
İyi düşünmüşsün tabii oğlum. Aklın Sema kızımda kalacaktı. Bugün de doğum günü. Ondan gitmedin holdinge, evde kaldın değil mi?
Yine neler çeviriyorsun acaba? Ne o elindeki? Hı? Ne saklıyorsun sen?
Hiç. Hiçbir şey.
Bırak kağıt.
Hayır. Görmemen gereken bir şey. Lütfen.
Ha demek benim görmemem gereken bir şey o.